Merhabalar, ben Doktor Serpil Doğan, nöroloji uzmanı olarak görev yapıyorum. Dünya M S Günü nedeniyle M S hastalığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, öncelikle M S hastalığı nedir? Ee, M S hastalığı yani multiple skleroz, e, merkezi sinir sistemi dediğimiz beyin, beyincik, omurilik, göz sinirini etkileyen, e, genellikle ataklarla seyreden ve bazen ilerleyici olabilen, e, kronik nörolojik bir hastalıktır. E, esasında bu hastalık immün sistemin hatalı yanıtı sonucu oluşur. E, immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemi vücudumuzu zararlı maddelere karşı korurken, e, bu hatalı yanıt sonucu, e, merkezi sinir sisteminde hızlı iletimi sağlayan, sinir tellerini saran miyelin kılıf dediğimiz yapıya karşı savaş açar. E, ve bunun sonucunda da bu bölgede oluşan hasarla birlikte bazı nörolojik belirti ve bozukluklar ortaya çıkar. E, bu hastalık en çok, e, yirmi ila kırk yaşları arasında görülür. E, kadınlarda erkeklere göre daha fazla görülür. E, yani her dört M S hastasından üçünün kadın olduğu düşünülebilir. Genç erişkin hastalığı olduğu için, insanların en aktif olduğu dönemde olan bir rahatsızlık olduğu için erken tanı ve tedavisi çok önemlidir. E, hastalık neden olur? E, tek bir faktör söz konusu değildir. Özellikle genetik yatkınlığı olan kişilerde çeşitli çevresel faktörlerin de eklenmesiyle hastalığın ortaya çıktığı düşünülmektedir. E, bu çevresel faktörler neler olabilir? Kimyasallar, e, toksinler, e, çeşitli viral enfeksiyonlar, e, bunun dışında sigara kullanımı, D vitamini düşüklüğü, e, aynı zamanda ırk ve iklimin de etkili olduğu düşünülmektedir. Özellikle ekvatora uzak, az güneş ışığı alan bölgelerde daha sık ortaya çıktığı görülmüştür.